Şimdi ilaç seçiminde, yani şizofreni tedavisinde ilaç seçiminde e, ilacın faydasıyla yan etkileri dengelemek zorundayız. Çünkü uzun vade, uzun süre kullanılan ilaçlar olduğu için bunlar bir süre sonra o ya da bu yan etki, ki her ilacın bir yan etkisi vardır, hastanın yaşam kalitesini etkilemeye başlıyor. E, doksanlı yıllardan önce klasik ya da birinci kuşak dediğimiz ilaçlar zamanında bu yan etkiler daha çok işte e, kas kasılmaları, kramplar, robotsu hareketler, yutma güçlüğü gibi bir takım belirtilerdi. Şu anda daha çok ağırlıklı olarak kullandığımız ikinci kuşak ya da yeni kuşak antipsikotiklerin de yine kendi içlerinde farklı yan etkileri var. Bir grup ilaç özellikle histamin reseptörleri üzerine de etki eden bazı ilaçlar uyku ve kilo artışına ve uyuşukluğa yol açabiliyor. Bu tabii özellikle genç, çalışan, aktif kişiler için ciddi bir sorun ortaya çıkıyor ve bir süre sonra kişi iyileşiyor ama o kadar çok kilo almış oluyor ki ilacı bırakmak zorunda kalabiliyor ya da ilacı bırakmaya karar veriyor. Veya burada yapılacak şey neyse ki elimizde farklı bir yelpaze içinde dağılan ilaçlar, bu tür, yani özellikle aşırı uyku, kilo artışı, iştah artışı yapmayan ilaçlar, bence birinci şey buna geçmektir. Şimdi dünyada bu tür ilaçları bu tür ilaçları üreten firmalar bu yan etkiyi dengeleyecek bazı kombinasyonlar yoluna gidiyorlar. Yani iştah artışını engelleyecek ilaçlar yoluna gidiliyor ama şu anda Türkiye'de bunlar olmadığı için, ama şu var, en az üç dört tane ilaç var ki uyku, iştah artışı gibi rahatsız edici bir yan etki bunlarda ya hiç görülmüyor ya çok az görülüyor. Bu işlevselliği ve kişinin ilaç uyumunu çok bozuyorsa yapılacak şey bu tür ilaçlara, yani bu yan etkiyi göstermeyen ilaçlara geçiş olmalıdır.